Marş ile başlayalım. Furkan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Stop startımızı off konumuna getirelim. Ben onu pek sevmiyorum.
Peki.
Sungur sen de hoş geldin. Arkadaşlar bir litre Polo Life'la birlikteyiz şu an. Artık biliyorsunuz donanım paketleri Volkswagen'de değişti. Comfortline yerine gelen donanım paketinin adı Life. Highline yerine gelen donanım paketinin adı Style. Trendline yerine gelen donanım paketinin adı ise Impression oldu. Polo'da Style var. Bir de bu otomobil var. Life var şu an Türkiye'de satılan. Yani bulabileceğiniz otomobiller bunların ikisi. E, Comfortline yerine geldi. Ona göre farklılıkları var. Önceki nesle göre bu otomobil biraz daha ağır arkadaşlar. E, yakıt tüketimi sıfır nokta üç litre kadar daha fazla verilere göre ama tabii burada şöyle bir şey var. E, test şartları da değişiyor artık. W L T P testleri yapıyorlar. E, ondan dolayı yakıt tüketimleri daha gerçekçi olduğu için biraz daha fazla çıkıyor. Bunun bunda etkisi var. Bu otomobilin uzunluğu eski nesline göre biraz daha fazla, yüksekliği biraz daha fazla ama genişliği aynı arkadaşlar. Böyle farklılıkları var. Bir de Life'a geçtiğin zaman e, bu otomobildeki motor yine eski nesille aynı doksan beş beygir güç ve yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyor. yedi ileri D S G şanzımanla birlikte geliyor. üç yüz elli bir litre bagaj hacmi var. Bunların tamamı aynı. İç mekanda farklılık var. Dışarıda tamponlar, arka stoplar ve arka tampon farklı. Bunda tamamı L E D olarak geliyor bu donanımda. Tabi artık L E D'ler de ikiye ayrılıyor. Standart L E D'ler biraz daha özellikli L E D'ler. İçeride tutamağınız yok bu otomobilde. Öyle bir dezavantajınız var.
Evet.
Arka tarafta iki tane Type-C'niz var. Havalandırmanız yok. Ayak altıları var ama. Ee, emniyet kemeri, ayar mandallarınız yer alıyor. Askılıklarınız yine yer alıyor. İçeri girdiğinizde yeni deri direksiyon sizi karşılıyor. Kapı üstleri önde ve arkada sert plastik ama önde kolum dayadığım yerler yumuşak malzemeyle geliyor. Yeni ekran tipi geliyor bu otomobilde. Ve hayalet kadran, e, yani dijital kadran standart olarak geliyor. Bu güzel bir detay. Şurada mesela View tuşu var. Buna bastığın zaman da kadranları şöyle değiştirebiliyorsun. Hatta sonradan yazılımda bunları daha farklı halde getirebiliyorsun. Geri vitesi taktığın zaman şöyle güzel bir geri görüş kamerası var. Akşam olmasına rağmen oldukça net gösteriyor. E, stop startınız yine var bu otomobilde. Ayna kapamanız var. Ön arka park sensörünüz, hız sabitleyiciniz, yağmur ve far sensörünüz ve pedal shiftleriniz de geliyor. Dijital gösterge paneli de yeni ve burada da yine iki tane Type-C çıkışınız yer alıyor arkadaşlar. Ee, on nokta sekiz saniye sıfır yüzde ikisinde de aynı. Dışarıda on beş inç jantlarla beraber geliyor. Bu otomobilin donanımını detaylı olarak anlattığım için bu videoda çok zamanınızı almayacağım. Daha önce onun bir videosu var, onu da buraya bir yere koyarız Enes. Sonrasında da e, aracın sürüşüne geçelim. Golf'ün Life'ını sürmemiştik daha önce, birlikte sürmüş olacağız şimdi. Gazlayalım. Arabada şu an üç kişiyiz arkadaşlar. üç kişiyle beraber Life Golf'un performansını birlikte
Polo.
Golf diyorsun da Polo.
Life Golf'e bakıyorum ya ben bu ara.
İkinci oldu.
bir litre motoruyla beraber Life Polo'nun performansını birlikte görmüş olacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu yeni direksiyon gerçekten hissiyatı değiştiriyor. Çok güzel. Bu jantlarla beraber araba yumuşak. Mesela şuradan geçeceğim. Bakın gördüğünüz gibi oldukça güzel bir hissiyatı var. Yani Polo e, gerçekten de bu sınıfın hala da en konforlu otomobillerinden bir tanesi. Konfor anlamında kesinlikle güzel işler çıkartıyor bu adamlar. Güzel işler yapıyorlar, onu söylemek lazım. Şuralar falan yumuşak plastik. Şuralar yumuşak plastik arkadaşlar. Altlar sert olarak geliyor ama kapı üstlerindeki plastik malzemeler, şuradaki işte trimler eskisi kadar kaliteli değil. Ee, burada da Volkswagen tarafı veya diğer otomobil üreticileri de şunu söylüyor. Ee, o yumuşak plastikleri elde etmek için birazcık doğayı kirletmeleri gerekiyor. Fakat işte biliyorsunuz çevre oluşumları, çevre koruyucu kuruluşlar buna itiraz ediyor. Eskiden firmalar Avrupa dışında bir yerde, üçüncü dünya ülkelerinde bir tesis kurup bu ürünleri orada üretiyorlardı ama artık çevreciler ona da itiraz ediyor. Diyor ki dünya tektir diyor. Doğal olarak firmalar da bunları daha az çevreye kirletmek için biraz daha basit malzemelerden oluşturuyorlar ve yapıyorlar. Şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra şurada bir duralım ve şanzımanımızı sport moduna alalım arkadaşlar. Aldık mı ya? Ha, şimdi aldık.
S'ye dönüyor.
üç kişiyle dip gaz yaptım şu an. Tabi birazcık ağır kalkıyoruz. Klasik D S G. üç silindirinin sesi de güzel geliyor ha. Yokuş çıkıyoruz arkadaşlar şu an. Yokuş yukarı seksen, doksan, yüz. Şöyle hızı alalım. yüz on, yüz yirmi, doksan beşlik motor yokuşu yine fena tırmanmıyor üç kişiyle beraber. Gayet rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz üç. Gerçekten de muazzam gidiyor. Direksiyon biraz daha netleşmiş. Ee, biraz daha kaba ele oturuyor. Gayet güzel. Arkalar tabii torsiyonla geldiği için arkadan hafif açılmalarımız oluyor arkadaşlar. Ama aracın gidişi, ivmelenmesi gerçekten güzel. Eski bir dört atmosferiklerden bile daha iyi gidiyor. Yokuşta böyle rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Mesela şu an bakın yüz onda yüz yediye düştüm, yüz beşe düştüm. Gaza, hatta D konumunu alayım. Gaza az basıyorum. Bak yüz beşte gidiyoruz. yüzde yirmi beş, yüzde otuz falan basıyorum gaza. Bakın yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüzde otuz basıyorum hala da. yüz dokuz, yüz on. yüzde otuzdan fazla basmıyorum. Dik bir rampadayız. Yani gördüğünüz gibi motor sesi gelmeden gayet rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Ve yokuşu çıkabiliyor. yüz on üç olduk mesela şu an. Hala aynı şekilde basıyorum gaza. Tabii dip gaz yapıp yürüdüğünüz zaman performans olarak aşırı derecede bir performansı yok. Ama dediğim gibi bir dört hatta bir altı motorlarla, atmosferik motorlarla yarışabilecek kapasitede daha da iyi gidiyor. Bağırmadan düşük devirlerde yokuş tırmanabiliyorsunuz torku sayesinde bu otomobilin. Şimdi gelelim aracın görüş açılarına. Yan aynaları geniş, orta aynası geniş. Görüş açılarınız gayet güzel. Bu konsolun yukarı doğru taşınmış olması gayet güzel hissettiriyor. Büyük ekranla beraber de daha teknolojik. Şuradaki ekran, buradaki klima paneli gerçekten daha teknolojik hissettiriyor baktığın zaman. Ee, aracın yalıtımına gelecek olursak motor sesi soğukken çalıştırdığınızda geliyor. Ee, biraz ısındıktan sonra rölantide az bir motor sesi geliyor. Çok fazla gelmiyor. üç silindirli sesini duyuyorsun ama. Normal stabil giderken üç silindirli motor sesi gelmiyor bu arabada.
Hı.
Gayet normal. Şu an mesela iki bin beş yüz devirde gidiyoruz. Gayet normal standart bir ses geliyor. yüz yüz beş kilometreden sonra rüzgar sesi gelmeye başlıyor arabada. Ama aşırı derecede bir rüzgar sesi de gelmiyor. Yani Japon tarafında bir C segmenti araba gibi değil mi? Corolla gibi. Hatta yol sesi çok daha iyi ona göre. Ee, yol sesi yalıtımı da gerçekten güzel. Şöyle yüz on yüz yirmileri açtıktan sonra biraz yol sesi de duyuyorsun ama yani o da böyle çok rahatsız edici seviyede olmuyor. Şehir içinde falan çok yol sesi zaten duymuyorsun. Bozuk yollarda biraz duyuyorsun. Polo gerçekten boyutuna göre yalıtımı güzel olan bir otomobil arkadaşlar. O anlamda da gayet güzel olduğunu söylemem gerekiyor bu otomobilin. Sürüşü de zevkli. Gerçekten zevkli. Hani baktığın zaman fiyatı birazcık yukarıda kalıyor. Corolla ile kafa kafaya gidiyor bu araba. dört yüz yirmi bin lira civarlarına bu donanıma satılıyor. Ama Corolla'nın boşuyla kafa kafaya gidiyor. Bu araba dolu bir araba. Orta paket diye satıyorlar ama bir de cam tavan olunca eski Highline oluyor zaten baktığın zaman. Gerçekten de güzel bir donanım seviyesi var bu otomobilin. Şimdi kardeşim sana soralım. Furkan, sen arabayı kullanıyorsun. bin dört yüz dokuz kilometrede araba.
Evet.
bin dört yüz on kilometrede. Ee, ne anlatmak istersin? En sevdiğin, sevmediğin yanı, yakıt tüketimi nedir bu arabada?
İşte üç aydır bu araba bende. Sıfır olarak aldık zaten. En
Ne kadar aldın üç ay önce? Bu arada onu da soralım. Şu an
Ekim'in yirmisine teslim aldım.
Ocak e, iki bin yirmi ikideyiz şu an. Evet.
Ee, iki yüz altmış bin T L mal oldu bana.
sekize. Şu an dört yüz yirmi iki bin lira fiyatı.
Şu an dört yüz otuz dokuzdu liste fiyatı bayide.
Hı hı.
Şu güncelleme olduğundan tam fiyatını bilmiyorum ama şu an.
Şu an dört yüz yirmi ikiye bu arabayı böylece veriyorlar. Yani Ekim ayından bu yana geçen iki buçuk ay içerisinde araba iki yüz altmıştan dört yüz yirmi iki bin liraya inmiş. Güzel bir indirim olmuş arabada.
Evet.
Artık daha ucuz alabiliyoruz.
Buna da şükür.
Yapacak bir şey yok. Peki yakıt tüketimin en sevdiğin sevmediğin yanı, evet ona gelelim tekrar.
En sevdiğim yanı küçük bir araba bir kere. Kayseri'de her yere rahatça park edebiliyorum.
Bir de pıtı pıtı güzel yani.
Aynen.
Tepkileri falan gayet güzel.
Tepkisi de güzel. En sevdiğim yanı bu. En sevmediğim yanı şimdilik olmadı daha.
Yine yine küçük olması. Kalabalık binince.
Ha aynen.
<laughs>
Fazla kişi binince <laughs> biraz sıkıntı oluyor. Ama tek başıma kullanıyorum zaten.
Peki yakıt yakıt tüketimin nedir?
Yakıt tüketimini elli altmış kuruş falan gibi hesapladım. yedi sekiz litre.
Yani litre olarak ne yakıyor? yedi sekiz litre yakıyor.
Evet.
Şu an tabii biz gazlıya gazlıya kullandığımız için bir süredir on bir on iki yedilere çıktı, on bir sekize indi yokuşa geldiğimiz zaman. İnme eğilimi iyi. on ikilerin de pek üstüne çık, on üçlerin de üstüne pek çıkmıyor bu motor. Yani böyle dip gaz dip gaz gitsen on üçün üstüne pek çıkmıyor.
Evet.
Ee, normal zaten standart kullandığın zaman şehir içinde sekiz civarında çok rahat tüketiyor. Ama şehir dışında mesela dört tüketmiyor. Yani beş, beş buçuk o civarda. Biraz ben gazlayıp kullansam altı buçuk falan civarda bir yakıt tüketimi.
Hmm. Şehir dışı bilmiyorum, sürmedim.
Ee, şehir, şehir dışı tüketimi oluyor. E, o anlamda da güzel. Bence Polo Life gerçekten güzel hissettiren bir araba. Donanımıyla, görünümüyle e, gerçekten çok güzel. Biraz fiyatlı bir araba ama ya baktığın zaman i yirmi de dört yüz bin lira şimdi. Hani baktın mı ben e, Polo'yu tercih ederim açıkçası. Yani eskiden i yirmide alıp kullanmış biri olarak söylüyorum bunu. İkisinin bir litrelik motorunu da çok seviyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. İkisininki, ikisinin bir litrelik motoru benim favori iki bir litre turbo benzinli motorum. Fiat'ta da var aynı motor. Renault'da da var bir litre üç silindirli ama yok abi bu ikisi güzel. Yakıtı da güzel. Performansı da, yirminin performansı da güzeldi. Ama tabii şu var. E, burada biraz daha koltuklarınız rahat. Donanımı i yirminin de buna e, yarışacak seviyede güzel. Ve bu arabada biraz daha yalıtım tarafı güzel. Yani o insanı gerçekten mutlu hissettiriyor. Peki Sungur, sana sorayım. Arka tarafta nasılız?
Arkada yola hakimim ya. Şimdi gayet güzel görüş açım var. Ama dediğin gibi böyle viraja sert girdi mi ben biraz savruluyorum.
Porsiyondan dolayı.
O aynen, hem de küçük araba yani. Bir ikincisi de ben bir Fiesta ile kıyaslayacağım. Bize de bir sıfır turbo var aynen.
Fiesta var.
Şimdi motor sesi, ses yalıtımı falan olarak bu çok daha iyi. Ama sanki Fiesta bundan bir tık daha az yakıyor ve bir tık daha iyi gidiyor gibi geldi bana.
Hı hı.
Ee, yakıt mesela biz şehir içinde altı altı buçuk, gerçi bayan kullanımına göre de o. altı altı buçuk litre civarında benzin tüketimi var onun. Bu biraz daha e, yedi sekiz litre civarında gibi sanki, değil mi Furkan?
Evet. Biz Seat Ibiza'yla karşılaştırdık bunu. Onunla git gel yaptık. O biraz daha buna göre sesli çalıştığını hissettim ben. O yüzden
Tabii yalıtım sesi.
Yo, yalıtımı çok güzel. Bir de yani uz- dediğin gibi yüzün onun üstünde, yani yüzün üstüne çıktı mı sadece rüzgar sesi ve azıcık bir yol sesi geliyor.
ya doksan doksan beşte evet hissediyorsun.
E, Ama şey e, o lastiklerin geniş yanaklı olması bir avantaj bunda. Fiesta'da o da elli beş yanak olduğu için onda da birazcık yol sesini biraz daha fazla alıyor içeri.
Aynen.
Ama güzel yani, ben Polo'yu da beğendim.
Polo'dan böyleydi arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben kesinlikle tavsiye ederim bu otomobili. Gerçekten de kullanıcısını mutlu e, edecek bir otomobil hala daha Volkswagen Polo. Kardeşim sana da çok teşekkür ederim aracını bize getirdiğin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. O zaman Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.